Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni Bloodhunt videosu ile yine sizlerin karşısındayım. Size zahmet kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim efendim. Her gün deli gibi emek veriyoruz. Her gün videolar çekiyoruz. Bildiğiniz gibi biz klasik bildiğimiz yerden yine başlayalım abi. Silahlarımızı alarak Tommy Momi her şeyi indir abi. AK iyidir, AK iyidir. Zırhımızı da alalım abi. Ha dur. Var mı burada yiyecek birisi? Var. Mavi var. Yeriz abi. Severiz abi, yeriz abi. Kimse yok deme yok. Biliyorsunuz yani birisi gördüğü zaman problem oluyor. Ama ben şu armorumu basayım. Hiç beklemeden şuradan çünkü üçlüyü çekelim. Ay, bu da burada. Seni de yiyelim kanka. Sonra şu aşağı ineyim, şu moru falan yiyeyim. Kanka böyle adamları yiyerek başlayacağız ki. Hop gel bakalım. Tamam güzel. Şimdi şu arkaya gideceğim. Bunları falan toplayalım arabadan. Bakalım neler var. Burada da aynı ya. Kanka bir dakika. Heh. Bakalım sende ne var? İyi iyi, güzel güzel, tamam güzel. Şunları da şöyle bir toplayalım bakalım buralarda neler var. Tamam abi, o da güzel. Son bir polis arabası yapalım. Sonra öne doğru gideceğim, biraz şey almam lazım. Şuradan çıkalım abi. Gerçi var bak, bunlar bizi burada vuracak ya. Aa dur lan, biz çok geriye gelmişiz. Bir daha. Tamam. Oyuna biraz ağır başladık ya. Benim yanımda doğan kimse olmadığı için biraz problem oldu yani. Hani biraz çatışamadık. Oysa ben biliyorsunuz çatışma seviyorum yani. Kanka senin hop. Bir dakika. Nasıl hiç vuramıyorsun? Nasıl hiç vuramıyorsun? Nasıl hiç vuramıyorsun? Allah aşkına nasıl hiç vuramıyorsun ya? Sen nasıl bir silahsın oğlum ya? Ya sen nasıl bir silahsın oğlum ya? Ya sen nasıl bir silahsın ya? Ama ben sana geri döneceğim abi. Ben sana geri döneceğim. Bu iş öyle ben kolay kolay bırakmam yani bu iş peşini. Ben bu iş peşini öyle kolay kolay bırakmam. Tamam.
Aha. Ama bu o değil. Bu o değil. Bu bizi öldüren değil. Bizi öldüren büyük ihtimalle şu taraflarda. Geldim abi, geldim. Geldim, hiç şey yapma. Geldim. Tamam. Bu muydu? Bu da bizi öldüren değil ama seni de yeriz. Tamam kanka. No problem. Bizi öldüren bu işte. Bizi öldüren bu. Bizi öldüren o. Tamam abi, intikam alındı. Hiç problem değil. Birisi daha geliyor galiba. Abi ben intikamımı aldım. Tamam. Ben yapacağımı yaptım abi. İntikam alınır yani, anladın mı? İntikam alınır. Ama orada harbiden o silah çok kötü şey yaptı ya. Hiç vuramadı vallahi. Ya da izlerim ben mi vuramadım bilmiyorum ki şimdi. Şimdi silahta da suç bulmamak lazım. Bazen biz de vuramayabiliyoruz yani. Kanka sen şöyle gel. Şu elimdeki bu silah güzel. Uzaktan uzaktan güzel iş yaparız yani. Var mı burada birisi? Var. Tamam, iyidir. Tamam. Güzel. 4 kilimiz var. Güzel başladık. O ilk başta ölmeseydik güzeldi ama yapacak bir şey yok. Öldük abi. Hiç problem değil. Yavaş yavaş bu oyunu da öğreniyoruz. Var mı başka gelen? İşte acaba diyorum kendi şeyini almaya gelir mi ya o? Kendi loot'unu falan almaya gelir mi yani? Ne diyorsunuz? Bir dakika. Burada bir yerde ama. Hacı kaçtı araya ya. Ben diğerleri loot'unu almaya gelecek diye beklerken. Gerçi yine gelmişler. Aa yok lan. Ha dur, tamam onlar atıyormuş. Kanka benim o adamı almam lazım. Gerçi o adam çoktan gitmiştir de. Şöyle bir şey yapsak. Böyle şu araya doğru gitsek. Ya ölmemiz harbiden kötü oldu. Ben niye orada öldüm ya? Adama sıkamadık ki ya. Aha. Bir dakika. Sessiz. Var mı burada birisi?
Böyle yiyecek birileri, tamam. Dur kanka, dur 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 bir dakika. Aha. Şimdi sıkıntı. Görmedin değil mi kanka sen bizi? Yok yok, görmedin ya. Öyle bir şey olmadı değil mi? Bence de. Buradan acil çıkalım abi. Alan da geliyor. Hala o ilk öldüğümdeyim ya. Vallahi hala ondayım. Bu ne? Var mı bizim anahtarımız? Var. Tamam. Neymiş bu? İşte bak böyle şeylerle gelin ya. Bize buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Yok, tamam. Devam. Durmak yok. Kankalar ben bu oyunu da yavaş yavaş öğreneceğim yani. O oyun güzel çünkü gerçekten güzel bu oyun. Sarıyor yani bir de oyun. Hızlı ya. Hızlı yani harbiden sarıyor yani oyun. Şöyle bir hareket. Şurada bir şu önümüzde ufak bir hareket oldu ama. Devam. Devam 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 devam. Sanki bir ince çatışma. Aynen kanka. Kanka. Doldur artık ya şunu işte, şunu doldur ya. Oğlum ne oldu lan bize? Tamam güzel. Güzel güzel. Güzel. Gerçi dur ya, ben bunu yiyeyim. Tamam güzel. Buradan bize bir kill geldi. Yapacak bir şey yok. Hiç problem değil. Hemen şöyle acil bir yukarı. Kendimizi şöyle bir şutlayalım yukarı. İyi iyi iyi, problem değil. Yalnız bu silahı değiştirsek mi ya? Bu silah sanki yakın fight'ta bize biraz sıkıntı çıkaracak. Tamam hasarı çok ama. Aha. Aha.
Aha. Gel bakalım kanka. Şu bir tane armor basalım. Burada şöyle inceden takılalım. Bir tane seni açacağım ya. Zaten burada var. İki de mermine durum. Tamam, güzel. Şu an iyiyiz. 6 kilimiz var. Oyunda da 6 kişi. Güzel gidiyoruz. İlk 3'e girersek yine iyi bak. Aha. Geliyor. Tamam. Başka birisiydi bu ama problem değil kanka. Bunu da aldık. Bu neymiş? Tamam, bu da iyi. Bak bu. Bu iyi. Önümüzde bir çatışma var. Oraya bir döneyim ben. Şu alandan girecek olanlar var ya. Sağ tarafımızda var birisi. Şaka yapıyorum bro. Hayır ya, yapma işte bunu, yapma bunu, yapma bunu. Hayır. Yapma oğlum bunu ya. Sen nereden çıktın? Bak arkamızda da bak birisi var. Asist geldi ama neyse. Kanka lütfen yapma bunu ya. Geldi. Lotet acil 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 acil. Ya bu nereden sıkıyor? Bak bu şu an karşıdan sıkıyor ha. Bak şu karşıdan bak bir yerden atıyor abi bak bize. Tamam, bu da gitti de. Abi bak yemin ederim bak şu an harbiden gıcık olmaya başladım yani. Gerçek anlamda bak gıcık olmaya başladım. Karşı taraftan sıkıyor bro. Var mı şeyimiz? Tamam, hiç problem değil. Var. Benim şu karşı tarafı halletmem lazım. Ben bunu basayım her ihtimale karşı. Onu benim görmem lazım. Bak benim onu görmem lazım ve gördüm. Tamam, gel bakayım buraya yavrum benim yavrum. Gel bakayım buraya.
Kanka ben sana destek atacağım. Ben sana destek atacağım. Al onu yeter ki. Al onu. O öyle karşıdan atmanın şeyi olduğunu zannediyor. Aa geldi, adam geldi. Yapma bunu. Ya yapma, tam mermi bitecek zaman mı ya? Buradan çıkacak. Hayır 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 hayır. Adam da burada. Bu şeyin canını nereden görüyorduk lan? Hayır hayır hayır. Abi oğlum biz şeye mi düştük? Zehre mi düştük? Adamın zehrine mi düştük? Lan ilk üçe girseydik iyiydi be. Ulan bak işte oyun başı ölmeseydik. Lan tüh lan. Ya İbo işte alana girsene, daha sen neyin artistliğini? Adam zaten alanda ölecek ya. Lan 8 kill gitti var ya, bedavadan 8 kill gitti ya. Abi güzel oyundu da 4. olduk, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. 4. olduk. Bu adamın 11 kill'i varmış ama bizim de güzel kill'imiz vardı. İyi toparladık. Neyse. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.